Merhaba Haber Caddesi seyircileri. Ben Tuğba Alataş. Sor Bakalım'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Ben soracağım, sizler cevaplayacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Arda.
Okuyor musun Arda?
Evet, lisede okuyorum.
Çok iyi, derslerin nasıl?
Yani iyi sayılır.
5 tane soru soracağım. Doğru cevaplarsan hediyemiz var. İlk sorumuzla başlayalım o zaman.
Tamam, başlayalım.
Birinci sorumuz, Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Bravo, doğru cevap. İkinci sorumuza geçelim. Cumhuriyet kaç yılında, kaç tarihinde ilan edildi?
29 Ekim 1923.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçelim. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Hiç bilmediğim bir konudan geldi, bunu bilmiyorum.
Peki, dördüncü sorumuza geçelim o halde. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Yani şarkı olarak bilmiyorum ama kısa süre önce vefat ettiği için Ferdi Tayfur diyeceğim.
Evet, doğru cevap. Sıra beşinci sorumuzda. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Yani bizim için Tarkan'dır.
Yanlış cevap. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Bu isminizi öğrenebilir miyim?
Merhabalar, Ege ismim.
Çalışıyor musun Ege?
Evet, çalışıyorum.
İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Bilmiyorum. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün soy ismi Atatürk'tür.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi? Bilmiyorum.
Peki, üçüncü sorumuza geçelim. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Kimdir? Bilmiyorum ama Kemal Sunal demek istiyorum.
Hayır, yanlış cevap. Dördüncü sorumuza geçelim. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir? Bunu bilirsin bence.
Vallahi çok şarkı dinlemiyorum ama en son ölenin ismini hatırlamaya çalışıyorum. Vallahi hatırlayamıyorum ya.
İyi düşün, bence bileceksin.
Bilmiyorum. Ama Ferdi Tayfur diyelim.
Evet, doğru cevap. Evet, Ferdi Tayfur. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Süperstarı kimdir? Şu anda Murat Boz demek istiyorum. Son anda bir çıkışta yaptığı için güzel.
Yanlış cevap. Teşekkür ediyorum katılım sağladığınız için.
Sağ olun, ben teşekkür
Sağ olun. Hoşçakalın. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Ali. Alican.
Ali Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Kuryeyim. Tren.
Tamamdır. 5 tane soru soracağım. Doğru bilirseniz hediyemiz var.
Evet.
İlk sorumuzla başlıyoruz. Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
23 1923.
Evet, bravo, doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Bilmiyorum.
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kim?
Ferdi Tayfur.
Evet, bravo, doğru cevap. Beşinci sorumuza geçelim. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Müslüm Gürses.
<laughs> Hayır, yanlış cevap.
He, pardon, ben şey olarak Tarkan.
Süperstarı kimdir?
Tarkan.
O da değil, yanlış cevap.
Bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz katılım sağladığınız için.
Cevabı neydi?
İsminizi öğrenebilir miyim?
Murat.
Murat Bey, 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsanız hediye kazanacaksınız. İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçelim. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
Tam adamına denk geldi. 100, 102 yaşında. 100 sene, 102 seneye geri gidiyorsun.
Kaç yılında?
Ne bileyim, 1923 ya.
Evet, doğru cevap. Bravo. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Onu bilemem işte.
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir? Evet, doğru cevap, bravo. Beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Ajda Pekkan.
Evet, doğru cevap, bravo sizlere. Dört soru bildiniz, beşinci soruyu bilemediniz, o yüzden hediyemiz. Çok teşekkür ederim. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Çiçek.
Çiçek Hanım, 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsanız hediyemiz var. İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Kemal değil mi? <laughs> Mustafa Kemal Atatürk işte. Ben soy ismini bilmiyorum. Bunu biz dersi sormuşlardı.
Söylüyorsunuz aslında cevabı.
Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, doğru cevap, bravo. Üçüncü sorumuz, Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Aa, onu bilmiyorum. <laughs>
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Güllü değil mi?
Huzurum kalmadı.
Yok, hiç bilmiyorum.
Yok, bilmiyorum.
Peki, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Hadise.
<laughs> Hayır, yanlış cevap.
Hadise ya.
<laughs> Yanlış cevap. Süperstar.
Süperstar. Hadise Vance. Ama <laughs> süperstar.
Hayır, yanlış cevap. Çok teşekkür ederim. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Adım Ülger Ekiz.
Ülger Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Ülger Hanım, 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsanız hediyemiz var.
Peki.
İlk sorumuza başlıyoruz. Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Bravo, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
Cumhuriyet 1923 yılında ilan edildi.
Bravo, doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Charlie Chaplin miydi?
Hayır. Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Ferdi Tayfur.
Bravo, doğru cevap. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Ajda Pekkan tabii ki de.
Bravo, tebrik ediyorum sizleri, doğru cevap. Çok teşekkür ederim. Merhabalar, isminizi öğrenebilir miyim?
İsmim Berkay.
Berkay, okuyor musun?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Üniversite 3. sınıfta okuyorum.
5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsan hediyemiz var. İlk sorumuzla başlıyoruz.
Tamamdır.
Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Bravo, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
29 Ekim 1923.
Bravo, doğru cevap. Üçüncü sorumuz, Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
İlk dublaj sanatçısı. Valla sinema ve tiyatroyla pek ilgilenmiyorum. İpucu var mı?
Hayır, yok.
Hiçbir fikrim yok. Pas geçelim.
Peki, dördüncü sorumuz, Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir? Bilirsin ya.
Vallahi hiç hatırlamıyorum ya.
Biraz daha bir düşün bakalım.
Vallahi yok.
Peki, beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Tarkan.
Hayır, yanlış cevap.
Megastar'dı o, pardon.
Süperstar.
İbrahim Tatlıses.
Hayır, yanlış cevap.
Bütün saldım. Vallahi bilmiyorum, hatırlayamadım.
<laughs> Peki, teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Osman Azaklı.
Ne iş yapıyorsunuz Osman Bey?
Emekliyim.
Hangi işten emeklisiniz?
Derimot. Reklam oldu ama.
Peki, 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsanız hediyemiz var.
Tamam.
Başlıyoruz o halde. Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bravo, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuz, çok heyecanlandık, bileceksiniz bence. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
O çok zor ama ya.
Ya bilirsiniz bence.
Ya çok eskidir ama o ya.
Nasıl? Bilemezsin onu. Çok zor. Ya sinemayı takip ederim ama dublaj sanatçısı ne bileyim Halit Kıvanç değil herhalde. O spordu.
Yok değil.
Ya çok zor. Bilemeyeceğim onu.
Peki dördüncü sorumuza geçelim. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde taht kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Huzurum kalmadı. Ferdi Tayfur değil.
Ferdi Tayfur doğru cevap, bravo. Beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Tarkan.
Hayır, yanlış cevap.
Ha, dünyada mı? Türkiye'de mi dünya?
Süperstarı soruyoruz. Türkiye'de.
Türkiye'de süperstar. Tarkan değil mi ya?
Hayır, yanlış cevap. Tarkan megastarımız oluyor. Süperstarı soruyoruz.
Ha, sinema sanatçısı falan mı?
Hayır, şarkıcı olarak.
Şarkıcı olarak. Süperstar. Ajda Pekkan.
Evet, doğru cevap. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Sağ olun. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Serdar.
Serdar Bey, ne işle meşgulsünüz?
Bir AVM'de bir mağazada çalışıyorum satış müdürü olarak.
Peki Serdar Bey, 5 tane soru soracağım. Doğru bilirseniz hediye kazanacaksınız.
Tamam, güzel.
Başlayalım o halde. Atatürk'ün soyadı nedir?
Aa, Mustafa Kemal Atatürk diyeyim.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, bravo. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Türk sinema şeyinin dublaj ilk. Ferdi Tayfur.
Evet, doğru cevap, bravo. Ay, çok heyecanlandım. Bence doğru bileceksiniz.
Ben de heyecanlandım, evet.
<laughs> Son iki sorumuz.
Teselli de isterim.
Tamam. Bak, Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Ferdi Tayfur.
Bravo, doğru cevap. Beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Süperstar. Ajda Pekkan.
Evet, doğru cevap, bravo. Hediye kazandınız. <laughs> Sizi tebrik ediyorum. Bildiniz 5 soruyu da.
Ben de çok mutlu oldum. Uzun zamandır bir hediye hiçbir yerden kazanmamıştım.
Ya çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Çok çok mutlu oldum yani, hoşuma gitti.
Ay, çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok sevindim. Ben de teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Hamza.
Hamza Bey, çalışıyor musunuz, okuyor musunuz?
İkisi de.
Peki, 5 tane soru soracağım. Doğru bilebilecek misiniz sizce?
Evet.
İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuz, Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Bilmiyorum onu.
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve şarkıları ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Hiç bilmiyorum.
Peki, beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Kime göre, neye göre?
Sana göre kim?
Bana göre Müslüm Gürses'ti.
Süperstarımız ama.
Bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederim katılım sağladığınız için. Sağ olun. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Ben Ayşe.
Ne iş yapıyorsunuz Ayşe Hanım?
Emekliyim.
Hangi meslekten emeklisiniz?
Sosyal Sigortalar Müdürü.
Kaç yaşındasınız?
65.
Bravo. Hiç göstermiyorsunuz.
Yok canım. Bu sizin güzelliğiniz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. 5 tane soru soracağım. Doğru cevaplarsanız hediye kazanacaksınız.
Soralım bakalım.
İlk sorumuzla başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Bravo, doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923. 20.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Kadir İnanır mı?
Yanlış cevap. Biraz daha düşünün.
Ne diyeyim? Bilemeyeceğim.
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Huzurum. Orhan Gencebay.
Hayır, yanlış cevap.
Değil, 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 değil. Huzurum kalmadı. Ay biliyorum söyleye adını unuttum ya. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Orhan Gencebay değildi. Allah'ım neydi ya adı? Unuttum Allah'ım.
Peki, beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Ajda Pekkan.
Evet, doğru cevap. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Fahrettin Yeter.
Fahrettin Bey, ne işle meşgulsünüz?
Ben fotoğrafçıyım. Bir kanalda fotoğraf çekiyorum.
Hangi kanal, özel değilse?
Ya isim vermeyelim.
Peki o zaman 5 tane soru soracağım. Doğru cevaplarsanız hediye kazanacaksınız.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
İlk sorumuza başlıyoruz. Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuz, Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Oo, Ferdi Tayfur ya.
Bilirsiniz. Bravo, doğru cevap.
Çok güzel tanışıyorum onunla.
3 soruyu da doğru bildiniz.
Ama ilk Ferdi Tayfur ha, sonraki ölen rahmetli Ferdi Tayfur değil. İlk dublaj yapan sanatçı.
Evet. Evet, doğru yanıtladınız. Dördüncü sorumuza geçelim. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Ferdi Tayfur.
Bravo, doğru cevap.
Olmadı. Hem de ağlatırdı bize ha.
Ya evet.
Gençliğimizin şarkıları onlar.
Evet, doğru. Beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Tabii ki Ajda Pekkan.
Bravo, doğru cevap.
Ne olacak şimdi, kazandık mı?
Sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Ne kazandık?
Hediye kazandınız. Saç bakım ürünleri var.
Kız bende saç yok.
Paketi. <laughs>
<laughs>
Eşinize, kızınıza hediye edersiniz.
Kızım var. Hanıma da diyeyim o zaman.
Evet. Ay çok teşekkür ederim katılım sağladınız.
Ben teşekkür ederim.
5 soruyu da doğru yanıtladınız. Tebrik ediyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Size bir şey
Merhaba. İsminizi öğrenebilir miyim?
Nursel.
Nursel Hanım, 5 tane soru soracağız. Doğru yanıtlarsanız hediye kazanacaksınız.
İnşallah.
İlk sorumuzla başlayalım.
He.
Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal. Kemal değil mi?
Soyadı?
Vallahi unuttum.
Peki, ikinci sorumuza geçiyoruz. Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1929'da mı? 23 Nisan.
Yanlış cevap.
1920'de.
Ben söyleyeyim, 1923'te ilan edildi.
23 dedim ama ilk başta 23 dedim, sonra 20 dedim.
20 dediniz. Peki, ben duymadım diyelim.
Ha, ha.
Üçüncü sorumuza geçelim. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Türkan Şoray mı?
Hayır, yanlış cevap. Dördüncü sorumuza geçiyoruz.
Ha.
Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Bilmem. <laughs>
Peki, beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Ajda Pekkan.
Evet, doğru cevap. Çok teşekkür ederim. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Murat.
Murat Bey, 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsanız hediye kazanacaksınız.
Tamam. Ne kazanacağım?
Saç bakım ürünleri.
Allah'ını seversen.
Saç yok demeyin. <laughs>
Çaktık.
Ya karınıza verirsiniz, kızınıza hediye edersiniz.
Söyle. Söyle.
Tamam. Birinci sorumuz, Atatürk'ün soyadı nedir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci soru, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Evet, doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Dublaj sanatçısı bilmem lazım benim onu. Ferdi miydi? Yok. Dublaj sanatçısı kimdi kız? Nereden buldun o soruyu? Geçiniz.
Peki, dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Huzurum kalmadı fani dünyada. Ferdi miydi?
Evet, Ferdi Tayfur doğru cevap. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Çakma ağaçta.
Çakma demeyelim.
Ağaçta.
Şimdi bir tane ufaklık yakaladık. Çok katılmak istedim. 5 tane soru soracağım. Bilebilecek misin?
Bilmiyorum.
İsmini öğrenebilir miyim?
Deniz soy ismi.
Deniz, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Beşinci.
Dersleri nasıl? İlk sorumuza başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Pas. Atatürk.
Bravo, aferin sana. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
1923.
Aferin sana. Üçüncü sorumuz, Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Ya benim tarihle pek bilgim yok.
<laughs> Yerim seni ya. Dördüncü sorumuz, bunu bilirse var ya şuradan bir şeyler ısmarlayacağım. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Bilmiyorum.
<laughs> Beşinci sorumuz, müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Ajda öyle bir şeydi. Ajda Park'la öyle bir şeydi.
<laughs> Yerim ben seni. Çok teşekkür ederim. Merhaba, ismini öğrenebilir miyim?
Yağmur.
Yağmurcuğum, okuyor musun?
Bıraktım. <laughs> Lisede aynen.
Kaçıncı sınıfta bıraktın? 5 tane soru soracağım. Doğru yanıtlarsan güzel hediyemiz var.
Tamam.
İlk sorumuza başlayalım. Atatürk'ün soyadı nedir?
Atatürk.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuz, Cumhuriyet kaç tarihinde ilan edildi?
29 Ekim. Değil mi?
Kaç yılında?
1900. Ha, onu bilmiyorum.
Peki, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Türk sinema ve tiyatrosunun ilk dublaj sanatçısı kimdir?
Ben o kadar bilgisizmişim ki bilmiyorum.
Tamamdır. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Huzurum Kalmadı şarkısıyla milyonların gönlünde tat kuran ve kısa bir süre önce gözlerini hayata kapatan şarkıcı kimdir?
Aa, ay ben yapmayayım o zaman. Hiçbirini bilmiyorum çünkü.
Beşinci sorumuzda bir şansımızı bir daha deneyelim. Müzik dünyasının süperstarı kimdir?
Süperstarı. Bilmiyorum kim?
Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Bir Sor Bakalım'ın programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya aynı saatte aynı kanalda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.